Yarış daha başlamadı.
Bugünkü videomda dur arkadaşlar bir dakika ya.
Affedersiniz Bay Domuz.
Kendimi şuraya nerede?
Düdüğün böyle çalınacağını söylemeye çalışıyor.
Heh. Şöyle kendimi şuraya koyayım. Yakışıklıyım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda şöyle bir
Affedersin Pedro, bu sefer benim hatam. Gelecek sefer düdüğü duyduğunda başlayabilirsin.
bir tane oyun seçeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şey çok oynamıyoruz Roblox, o yüzden şöyle Roblox'a gittik.
Hadi Peppa.
Önde gidiyor.
Bağlantı hatası diyor. Şöyle bir şey mi oldu? Ne oldu acaba?
Yokuş aşağı bisiklet kullanmakta çok iyiyim.
Ha, ben uç, uçuş modunu almışım arkadaşlar, bir saniye.
Pekala arkadaşlar, gitme vakti.
Şöyle uçuş modunu aldım.
Bizim için de eve gitme vakti Peppa.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle Roblox'a yeniden girelim.
Ben çok yoruldum. Yokuş yukarı ve aşağı bisiklete binmek bacaklarımı gerçekten yordu.
Şöyle. Şöyle güzel bir oyunumuz var arkadaşlar. Ben şu oyunu da seviyorum.
Ama babam da oturmalı.
Babam benim bisikletime binebilir.
Arkadaşlar benimle Roblox'ta arkadaş olmak istiyorsanız adınızı e, şöyle şuraya yazacaksınız arkadaşlar.
Pekala.
Arkadaş ekle. Benim adım arkadaşlar.
Ben bu kalenin kralıyım.
Şöyle Muammer Ali on sekiz.
Her kalenin bir bayrağı olmalı.
E, küçük veya büyük harf fark etmez. Ama boş e, boşluk bırakmayın arkadaşlar.
Bayrakları var.
Muammer Ali e, on sekiz yok, yok arkadaşlar, şöyle Muammer Ali on sekiz yazacaksınız.
Anne,
Ondan sonra arkadaş ekle, insanlara insanlar ara. Ondan sonra buraya Muammer Ali on sekiz yazacaksınız.
Partime gelmeyi çok isterim.
Ondan sonra öyle arkadaş oluyor.
Koyun Suzy de partime geliyor.
Rebecca, Pedro, Andy ve Candy de.
Şöyle iptal et. Şöyle arkadaşlar.
Geliyor.
Şöyle.
İşte bu mektuptan partime gelmeyi çok isterim.
Şimdi hangi oyuna girsek? Hemen şu oyuna bakalım bir.
Öpücükler Peppa ve George yazıyor.
İnşallah ya T C olmuş. Bundan çıkalım ya. T C olmuş, T C sevmeyiz biz. Şöyle. Şöyle kendimi biraz hareketlendiriyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şimdi.
George'un nasıl baloncuk yapabileceğini biliyor.
Hmm.
Çubuğu karışıma batır, sonra kaldır ve salla.
Ne olabilir? Ne olabilir?
Baloncuk.
Hmm. Bir türlü seçemedik ya.
Uçarsan daha da güzel olur.
Arkadaşlar. Şimdi neyi seçebiliriz? Hmm. Arkada, arka odalar yarışı.
Baloncuk yaparken
O korku bir korkulu bir oyun arkadaşlar.
onları patlatırken
Şöyle.
Baloncukları seviyorum.
Şöyle arkadaşlar.
Olamaz. Bütün baloncuk karışımı bitti.
Şöyle.
Baloncuk karışımı.
Şöyle arkadaşlar.
Bir fikrim var.
Şuradan başlıyorum.
Anne domuz bana bir...
Başlıyorum arkadaşlar.
Vay, sen de bana bir sabun getir.
Şöyle. Öğretici konular.
Sen de eski tenis raketini getir.
Evet. Tamam. Ben bunları biliyorum arkadaşlar.
Ve tenis raketini
Ben daha önce bu oyundan oynamıştım arkadaşlar. O yüzden biraz biliyorum.
biraz su lazım.
Arkadaşlar burada on rebirth gerekli orta kolay.
Şimdi
Kolay zaten hiçbir şey gerekmiyor arkadaşlar.
şimdi izleyin.
Şöyle on rebirth gerekli orta için. Zor için elli rebirth gerekli. Klas köprüsü, onun için de e, on iki rebirth gerekiyor. sekiz rebirth gerekiyor. Ondan sonra bunun için de bedava bu. yüz rebirth epic. Efsane iki yüz elli rebirth. Önemli dört yüz rebirth. Boşluk sekiz yüz rebirth arkadaşlar. Öyle rebirthleri de şuradan bakın arkadaşlar. Şurası iki yüz elli beş istiyor, gördünüz mü? iki yüz elli beş olduğunda sıfırlanacak. Daha e, iki yüz elli beşten daha büyük bir şey isteyecek. Şu glitchlerden. İşte iki yüz elli beşi doldurduğunuzda buraya basacaksınız. Ondan sonra rebirth yapacaksınız.
Resim mi, çamur mu?
Ondan sonra öyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle.
Küpler bugün çok popülermiş.
Ben bir tane rebirth yaptım mesela, bakın.
Herkes Peri Emily'nin yanına oturmak istiyor.
Burada da yazıyor. Bak burada arkadaşlar kostümler var. Ben yeni başladığım için yok. Petler. Pet de yok. Ko- burada kodlar var. Ondan sonra Autogenic Robux'tu galiba. Evet, Robux'tu.
Hayır Emily, bak böyle işte.
Evet arkadaşlar şöyle.
Çok yardımcı oluyor.
Altta da görünüyor arkadaşlar şöyle.
Küplerle ne yapmak istiyorsun?
Bunlar da Robux'lu şeyler. Ah, açıldıdır. Gireyim bari. Evet arkadaşlar şöyle. Burada hala cilik yapmaya devam edin. Ondan sonra bakın.
Küplerle çok
E,
Oyun zamanı geldi.
burada on yedi, on altı, on beş, on dört yazıyor. Ondan sonra basacaksınız. Basacaksınız. Buradaki hızınız daha güçlenecek. Ondan sonra da şey olacak arkadaşlar.
Oynayacağımızı gösterebilir.
Şöyle rebirth'imizi atalım. İki rebirth yaptık. Şimdi basacaksınız arkadaşlar. Kapı bas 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 bas. Mesela böyle basacaksınız. Bas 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 bas. Arkadaşlar böyle basacaksınız. Basın.
Kim daha çok gürültü çıkaracak? Tamam.
Bu oldukça yüksekti.
Şimdi sıra Zebra Zoe'de.
Bas bas bas. Geç. Şöyle arkadaşlar arkamızda şöyle bir canavar var. Ee, ona yakalanırsınız, ona yakalanırsanız ölüyorsunuz arkadaşlar. O gittikçe hızlanıyor. Öyle yani. Biraz korkunç bir oyun. Ve şu an geliyor.
Uzak dur seni salyangoz.
Arkadaşlar, arkadaşlar inşallah bizi yakalamaz. Evet, sona geldiğinizde o yine ana sayfaya geleceksiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Burada hala tıklayabilirsiniz. Şöyle
Bir arkadaşlar ihtiyacı var.
şöyle burada şeylerden veriyor. Kazan. Bak şu kırmızı şeyleri aldığınızda arkadaşlar elli bin mesela.
Merhaba Suzy. Ve George'la oyununa mı geldin?
Buradan bize e, otuz üç falan oldu kazanan.
İnan nerede olduklarını bilmiyorum.
Ondan sonra onlardan da e, kostüm alıyorsunuz.
Burada sadece ve bu iki salyangoz var.
Pet alıyorsunuz. Evet. Ve hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Yavaştan geliyor bu bize. Doğru, mesela şuradaki arkadaşı eledim. Ben şuradayım arkadaşlar.
Ülkemizde yetecek sepetin olduğunu sanmıyorum.
Şimdi yüz K'ya alacağım. Bazıları çok hızlı olanlar dalga geçiyor. Bir orada bekliyor, geri geliyor falan arkadaşlar, öyle. Öyle yani arkadaşlar.
Hayır Rebecca, havuç değil.
Ve bitti arkadaşlar. Şimdi buradan e, bu burada petler var.
Böyle gelir.
Burada petler. Kostümler daha pahalı. Burada da kostümler var. Arkadaşlar siz en iyisi bence kostümleri alın arkadaşlar.
Bu oyuncak evi değil Peppa.
Benden size tavsiye yani.
O bir arı evi. Ona kovan deniyor.
Ama kostümlerden de çok da bir şansınız çıkmaz. Mesela bana en kötüsünü verecek. Mesela böyle bir şey. Bir tane de arkadaşlar petlerden açabilirsiniz. Çünkü ilk baştan başladığınızda sona kadar iyi kazanan şeylerden veriyor. Şöyle inşallah bana şöyle güzel bir şey verir. Evet, güzel. Şöyle bir tane daha on bal açalım. Böyle sırayla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şurada da sıralama var. Şöyle bir aç. Reklam bir, iki, açıyorum arkadaşlar. O güzel geldi. Şimdi yirmi bir tane var. on beş mi istiyorum? Yok, yirmi beş.
Merhaba Peppa ve
Şimdi ben petlere gidelim.
Benim işim bilgisayarda.
Taktık. Ondan sonra kostümlere gidiyoruz. yüz altmış ikilik olanı takacaksınız arkadaşlar. Böyle. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar buraya da girebilirsiniz. Şöyle acaba bu olur.
Şöyle arkadaşlar.
Bayan Fil'in ne güzel bir işi var.
Arkadaşlar böyle e, daha hızlı rebirth doldurmak için şöyle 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 yap yapabilirsiniz arkadaşlar.
Sanırım ki Mister George.
Şöyle
George mavi üçgenler yapıyor.
arkadaşlar böyle yani.
Şimdi
Şöyle. Yakışıklı hani sen. <laughs>
Şimdi benim masamı görmek ister misin?
Şöyle arkadaşlar. beş yüz oldu bile, altı yüz de oldu.
Burası Baba Domuz'un masası.
Bakın benim işim çok karışık.
yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve bir K istiyor.
Büyük rakamları alıyorum ve dönüştürerek kalın hesaplıyorum.
Baba Domuz
Şimdi dört rebirth yaptık arkadaşlar.
benziyor.
Burada on rebirth veya sekiz.
Hayır.
Yeşil ışık kırmızı ışıkta da bayağı bir iyi şeyler veriyor arkadaşlar.
Ama renkli kalemlerim
Yeşil ışık kırmızı ışığa da girebilirsiniz. Öyle arkadaşlar yani.
Ha, bu çok güzel.
Burada tıkla tıkla tıkla. Ben yine bir şöyle yapayım da.
Gözlerimi birazcık kapayım. Hiç de fena olmaz. Hmm.
Şöyle arkadaşlar.
Büyük anne domuz ve çocuklar büyük bir kumdan kale yapıyorlar. Çok fazla kuma ihtiyaçları var.
Adamların çok güzel kostümleri var arkadaşlar.
Kalenin burçlarını ovalarla yapıyorlar.
Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar şu kazanan benim mesela yirmi bir.
Harika bir kale.
Ee, kazanan daha fazla olduğunda böyle bir bir vermiyor. on bir on beş falan verebiliyor, yirmi otuz. Biz bayağı bir yaptık. Şöyle. Koş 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 koş.
Yarış yapmıyoruz Peppa. Güzel bir bisiklet gezisine çıktık.
Evet baba. Ama yine de ben kazanıyorum.
<laughs> Şimdi de biz kazandık.
Lan oyun mu bozuk ne? Arkadaşlar şöyle.
Yokuş yukarı çıkmayı sevmiyorum ben.
Peppa, yarışı biz kazandık.
Hayır kazanmadınız çünkü ben o sırada yarışmıyordum baba. Ama şimdi yarışıyorum. <laughs> Beni geçemezsiniz.
<laughs> Seni numaracı domuzcuk.
Şöyle arkadaşlar.
Bisiklet gezisine çıktık biz.
Merhaba ördekler. Ah, bisiklete binmeyi ne kadar sevdiğimi unut.
Şöyle yüz kırk sekiz tane tane şeyimiz oldu. Arkadaşlar böyle burada kostümler için aç şeyi var. Burada şey, burada da pet yeri var arkadaşlar. Şöyle yüz kırk dokuz Robux var. Arkadaşlar. Ben beş yüz şey biriktirip ondan alabilirim belki ya da biriktirmeyeceğim arkadaşlar. Kostümler daha pahalı. Sırayla böyle açacaksınız arkadaşlar. Şöyle.
Peppa ve ailesi yaptılar.
Şöyle noob verdi bize. Tamam olabilir, olsun.
Peppa'nın bütün arkadaşları orada.
Tamam. Daha fazla pet almamız gerekiyor ve kostüm. Size iyi kostüm vermesi gerekiyor ve bir tane de şöyle ben bir petler şöyle takayım arkadaşlar. Şimdi de kostümlere girelim.
Ne oldu? Daha çok erken. Saat kaç biliyor musun Peppa?
Hayır baba.
Şöyle noob verdi. O olsun, olsun, olsun.
Tamir edebilecek miyim? Aa,
Arkadaşlar eğer oyunu beğendiyseniz ve güzelse e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle takayım petlerimi.
çünkü onu uzun süre önce kapatmıştım.
Arkadaşlar. Neyse.
Bir süre sonra Guguk sinir bozuldu.
Arkadaşlar.
Tekrar kurabilir miyiz lütfen?
Şöyle. Şöyle.
Baba domuz düdüklü saati kuruyor.
<laughs>
Baba domuz saati ayarlıyor. Saat neredeyse dokuz.
Baba,
Lan gel lan buraya.
Gugu birazdan görecek.
Çıkabilmek için şuraya koyayım.
Düşüneyim. Başını böyle oynatıyor işte.
Oraya koyayım. Şöyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğlendiyseniz ve teşekkür ederim.
Ve...
Güzelse videom ve kanalıma abone olmayı ve beğenip like atmayı, paylaşmayı unutmayın.
<clears throat> Gugu.
Görüşürüz ve bay bay.